Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridordayım. Miss Fortune oynuyorum. Kibir kasacağım. O yüzden alt koridordayım. Daha çok yük toplamak istiyorum. Daha çok skor almak istiyorum. Ne yapacağız peki bugün? Olayımız ne? Neler göstereceğiz? Hemen size anlatayım. Seril'de bufflandı. %30'dan %35'e çıktı zırh delmesi. Benim de aklıma zırh deşme MF geldi. Bayağıdır yapmıyorduk. Kara hasatlı şöyle ultisiyle tek atan rakibin ne olduğunu anlamadığı bir MF build'i var. Kritik de var, zırh deşmesi de var. Çok güzel bir build. Size onu hatırlatacağım tekrardan. Alt koridorda yapıyorum ama bu videoya bir 3000 like yapıştıralım. Sen bunu bir de tapta oyna Adro diyenler sesinizi duyar gibiyim. Bir like'ları yapıştır. Hatta like çalısı vardı bizim. Burasıydı. Oğlum vay be, girdim hadi like çalısına. Eskileri bir hatırlayalım. Like'lar gelsin. Hadi abi. 3000 like'da tapta da çekelim arkadaşlar. Tapta ama biraz zorlanabiliriz MF'le, haberiniz olsun. Şimdi build nasıl? Neler kasacağız? Niye kara hasat aldık? Saldırıya devam veya ilk vuruş oynanmıyor mu MF diyecek olursanız bu birazcık fantezik bir build. Normalde Miss Fortune'u ben de şu anda oynasam saldırı hızı oynarım. Çok daha fazla keyif alıyorum. Saldırı hızı kritik yani, anlayın. On hit değil. Neden böyle bir build var? Peki bu arkadaşlar düşük elo canavarı, tamam mı? Bunu yaptığınızda biraz da güzel oynarsanız düşük elodan çıkmama ihtimaliniz yok. İnanılmaz vuruyor. Zaten karakter çok kolay. Oyunun yeni başlayanlara bedava kostümüyle beraber verdiği bir karakter bu. Yani LoL'e yeni başladım, ADC'ye geçeceğim, hoşuma giden karakter lazım bana diyorsanız oyun bile size bunu öneriyor. Al diyor oyna, bu zor bir çar değil diyor. Şimdi level 2'yi bir alalım. Basın geriye diyoruz. Level 2 bizde çünkü. Artık onlar da olacak bu öldükten sonra. Yani Kara Hasat bir tane alsaydık iyiydi arkadaşlar ama sıkıntı yok. Lux ve Jinx ikisi de çok kırılgan karakterler. En sevdiğimiz zaten zırh deşme MF'de kırılganlara karşı tavsiye edilir. Lux'ı dodge'lamak da çok kolay. Genelde E'sini böyle biraz arkanıza doğru atarlar. Kesin yiyin diye. Yani Lux üstünüze yürüyorsa siz de onun üstüne yürüyün. %90 E'sini yemezsiniz arkadaşlar. Şimdi level 3 olalım. Aa, ne yapıyor bu? Gank mi yiyoruz biz? Pardon. Zegabon bir git ya. Lütfen. Flash attıracaksın bana Zegabon. Şimdi 32-15. Yani aslında biz de bir kill almış gibiyiz. Öyle düşünün. Hatta biz şu an Jinx'ten öndeyiz. Parada. MF'in de pasifini iyice çalıştırdık. Ama buranın sonu ya Zegabon. Git artık. Yani atmayacağım bariyeri, kessin. Nerede? Yani ne bu? Botta mı yaşıyor bu?
Ağlama hadi oyna.
Buradan çok bir şey çıkmıyor. Görevi bu sefer biz vereceğiz neredeyse. İki kere öldük. Kuleyi de bottan verirsek harbiden tapta aldığımız kule görevini botta veriyor olacağız. Buraya bir operasyon çekmemiz lazım. Bubble lazım ama. Güzel hasar. Şuradan bir dolanayım. Tekrar lane'e geleceğim. 43 farmımız var. Güzel bu arada. O kadar baskıya rağmen gerçekten iyi gidiyoruz şu an. Bunu da keseceğim. Bariyer olmadığını biliyorum. Buraya gidiyoruz. Dümdüz skor alacağız. Namide'yi verdi. Tık tık. Bu kadar. Az önce bariyer attığını görmüştüm. Bakın moral, mental hiçbir şeyi bozmuyoruz. W açacağım şimdi, hareket hızı gelsin. Ne oluyor? Çok erken W'sunu aldık. Bu iyi bir şey. Malzahar geldi. Shaco da burada. Ölmeyeceğiz. Yani kill almak için bariyer verdik gibi bir şey oldu. Problem değil. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da RP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede RP kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Şimdi 6 level olduğumuzda iş çok daha kolay olacak. Bir bubble'a veya doğru bir çok güzel attığım bir E yeteneğini biz inanılmaz skor alacağız arkadaşlar. Sadece ultiye basarak bu arada. Hani öyle inanılmaz dedim diye absürt absürt skor beklemeyin. Bir tuşa basacağım, skor alacağım. Çünkü o kadar güçlü bir karakter oynuyorum. Pasifi de karakterde tutmayın. Hani Q falan attınız ya, hemen minyona vurun, tekrar resetlensin o. İşte iş E atayım bitsin olarak çalışmıyor arkadaşlar. Onu bizim Nami'ye anlatmamız lazım. Nami'nin Q da atması gerekiyor. Yani olay biraz da bubble'ı. Hatta biraz değil, baya baya bubble yani. Atacağı bir bubble skor şu anda ama yine push alayım ben. Push bunlara vermeyelim biz. Kule altına geçersek Lux deniyor çünkü Q'larına. Ben de şöyle biraz patlatayım ona. Bubble denemelerimiz harbiden pek sağlıklı olmuyor. Biraz yürürse Lux, sonra şaka yapacağım. Güzel. İyice yanaştım. Önce ondan bir korkmuş gibi yaptım, tamam mı? Bir anlasın. Aa, ben bunu keseceğim desin. Bunun bariyeri var bu arada. Kesemeyeceğiz ama biraz vurmamız iyi olur.
Çok iyi aslında bu. Tamam, şimdi geri çıkacak. Yanaşırsa milyondan Q. Düz Q bile öldürür şu anda onu. Hani kritik gitmesine gerek yok. Gelmiyor. Pushlayın, base atın diyor bize resmen. Okey diyelim. O da bir wave'i daha kaçırmış olsun. Ben de base'den eşya wave'ine koyayım. Lane'e geliyorum. Ultim var. Olası bir bubble score. Nami ile iletişime geçemiyoruz. Bubble isteyemiyorum ben de. Kendisine bariyere bastım. Kesin kanka istiyorsanız. Hala güzeliz bak. Hala bubble'a kill potansiyelim var. Çok güçlü bu karakterin ultisi. Nami biraz çekiniyor canım az diye oynamak istemiyor muhtemelen. Direkt gidiyormuş arkadaşlar. Malzahar çok iyi fark etti bunu. Ejder'i takıma kazandırdı. Sıkışsın iyice. Arkadaşlar flash'ını aldık. Sonrakine skor olur. Ölmem ölmem. Yalan ya kolpa. Ben bunu keseceğim. Kara hasat olmasa bu skoru alamazdık bu arada. Herhangi bir ürün olsaydı bu skoru alamıyorduk. Kayn de Shadow oynuyor derken arkaya TP. Kim bu gelen? Çok neyse ki yavaş gelen bir TP bu. Lan! Haber kanka. Jinx ultisi gelecek kulenin altına arkadaşlar ama burada çok güvenli bir şekilde base at. Size demiştim değil mi? Tek ultiyle skor alacağız bu oyunu diye. Tek ulti. E attım abi, hile yaptın. Slow için, hasar için kullanmadık zaten. Önce bir hasar. Pasifi resetlettim kuleye. Skor. O pasifi resetletmek Miss Fortune oynuyorken çok önemli arkadaşlar. Bunu lütfen yapın. Yapmazsanız kızarım. Kuleyi de alarak takım için gerçekten çok önemli bir hamle yapmış olduk. Base atalım şimdi. 7-2'yiz. Durumlar güzel. Taba basınca memnunuz. Öndeyiz ama daha net bir üstünlüğümüz yok. Böyle bayağı oyun bitti hadi gidelim lobiye dönelim gibi bir tripte değiliz. Karşıda Yasuo var. Karşıda Shadow Kayn var. Bize tek atabilir. Karşıda iyi durumda bir Aatrox var. Bizim top lane yok. Ben göremiyorum. Bir top'a gidelim biz diyor. Gidelim.
Çok iyi denedin de. Ama yani onu da çalmazsın yani. Bir my bad, bir sorry, bir şey bekliyorum şu andan Emine.
Ha? Bana çay koy çay.
Gerçekten yani bildiğin yanımızdan böyle 5 canlı skor alındı ya. Eray değil kim olsa dızlıyor. Bak bir tanecik kill almış. Kalanları hiç almadı ama hani çok istiyordum, tamam mı? Hani 5 tane de kill çalabilirdi. Çalan desteklerle oynadım. Manamız biraz azaldı arkadaşlar ve bizim tahsildar almamız gerekiyor. Botları da tamamladık, tamamlayacağız. Çok bir şey kalmadı. Güzel hasar vuruyoruz. Yani kuleye de çok iyi vuruyor bu karakter. Pasif sağ olsun. Yani tam aslında yeni oyuncu karakteri böyle. Genelde bir ona bir buna vururlar ya yeni oyuncular. Char bunu istiyor. Kanka. Oğlum git kendi takımının chatinden çak. Evet geldi arkadaşlar 3. item sırası. Bu da Seril'de olacak. Zaten amacımız bunu denemekti biliyorsunuz. Seril'deyi kasalım. %30 ile 35 arkadaşlar, her videomda söyledim, 5 senedir ne zaman bir buff nerf bir şeyi çeksem söylüyorum. Bu oyunda atılan en güçlü bufflar, en güçlü nerfler yüzdelik olanlardır. Ve yüzdelik bir buff gelmiş. Yani bu inanılmaz iyi bir buff. Yüzdelik bir nerf gelseydi bu inanılmaz kötü bir nerf olacaktı. Değil mi Kane? Ya Zegabon. Kapat bilgisayarı. Git Zero Volo'ya video çek. Geldim buraya. Estetik bir dodge. Aa, W'su varmış yoktur dedim de varmış arkadaşlar maalesef. Nami ile geziyoruz. Gel bakalım Nami. Nami biz seninle her yere gideceğiz. Böyle takip et yazalım. Lan nereye gidiyor? Artık tier 2'yi alacağız tabii. Burada 300 300 oğlum. Kanka sapık mısın sen ya? Lux'ları hiç sevmem. Kadraja girme Lux. Bak sana bir tavsiye, kadraja girme. Hiç sevmem Lux'ları ben.
Yer ya. Güzel. Çok güzel oldu bu arkadaşlar. Kuleyi almayacağım. Base atacağım. Hızlıca bir item almaya gidelim. Base'imiz bozuldu. Burayı da pushlayalım. Nami güzel takip ediyor. Base'imiz bozulunca falan algılıyor yani. Eray takip edemiyor. Şimdi Serilda da bitti. Artık bir de ultimiz slow atacak. Canı %50'nin altındaki rakiplere bu inanılmaz iyi bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz iyice daha fazla mermi yiyecekler. Bu build'i nasıl tamamlayacağız peki Adro? Arkadaşlar ben kritiği de severim. Kritik zırh deşme karışık build'leri çok severim. Ebedi kasacağım. Bir tane de duruma göre defansif item alabiliriz. Veya defansif item sevmiyorsak agresif bir şeyler de alabiliriz. Kanoslamış falan yaparız mesela. Ama şu an kritiği 75 yapmak benim tercihimdir. 100 olamıyor. 75 olabilir. Çünkü ultimizin mermileri kritikte vurabiliyor. Bunu niye gizli bilgiymiş gibi söyledim bilmiyorum. Görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Oğlum ben çok vuruyorum. Ben söyle uyarmasam kızmayacağım lan demiş. Uyardım yani. Çünkü çok vururum dedim. Çünkü 16 kill var. Yani ben vurmayacaksam Nami mi vuracak şu an? Biraz vuracağız yani. Yani kuleyi alma fikri çok mantıklıydı aslında. Alalım o zaman. Şu an rakip takım 5 kişi yan yana dikilsin ya sonun bolu olmasın. Kayn tek yesin. Lux sadece ulti öldü. Jinx de yukarı yürüseydi o da ölecekti bu arada. Sıfırdan ebedi bitirme durumu söz konusu. Top diff yazıldı oyunda şu an. Ebedi parası 3450. Bir yerlerden bulacağız onu. Jinx senden bulamam. Oğlum ne? Tamam. Arkadaşlar son item'a bu oyun uzamaz. Muhtemelen şimdi bitecek. Siz ne kasın oyunlarınızda? Bombardıman olabilir. Rakip yüksek menzilliyse. Can biçen çok zorlanıyorsanız, karakterde yeniyseniz alabilirsiniz. Yani mana dayandıramıyorum, çok yetenek atıyorum diyorsanız alın. Kalkan yay tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Çünkü genelde hani MF birazcık yeni başlayanların da çok ağırlıklı oynadığı bir karakter. Biraz hata yapabiliyor oyuncular yeniyken. O Q'yu sektirsem mesela ben de yeni bir oyuncuyum. O Q'yu sektirip atsam Jinx ölüydü arkadaşlar. Ben amatör oyuncu. Şu an çok yırtıcı bir şeyiz bu arada. Benim support'u mu kovalıyorsun oğlum sen? Yapma öyle şeyler. Oo. İki tane vurduk. Öldü.
Penta var. Sulavi. Hem yardım. Attır lan bu pentayı. Attırın oğlum bu pentayı. Malzar! Evet arkadaşlar, maçın da sonuna geldik. Güzel bir KDA, güzel bir gameplay. Kara hasat yükümüz güzel. 33 tane toplamışız. 20 tane kill almışız. Artık yavaştan maçı da bitirme vakti geldi. Ne oluyor, canım azaldı benim. 5 saniye CC'ne kahve yapar gelirim gelmiş Yasuo'dan. Of! Oy! <laughs> Penta olacaktı ya. Hepsi ultinin içinde kalsa olmayacaktı. 4'te 4 olacaktı bu arada. GG VP. Bu kadar vurmuşuz. Rünler de bu şekil.